Kerem Nükte Gayrimenkul Site Yönetimi olarak size sadece bir ev değil, her anınızı keyifle geçirebileceğiniz bir yaşam alanı sunuyoruz. Önemli olan huzur, güvenlik ve konfor hissettiğiniz bir ortamda yaşamanızı sağlamak için buradayız. Peki biz ne yapıyoruz? Yeni tamamlanmış projelerde kaba inşaat temizliğinden teknik kontrollerine, ortak alanların düzenlenmesinden eksiklerin tamamlanmasına kadar her aşamayı titizlikle yönetiyoruz. Ayrıca mevcut sitelerde kiralama ve satış süreçlerinin her adımını profesyonel ekibimizle yürütüyor, size zahmetsiz bir yönetim deneyimi sunuyoruz.
Güvenli, huzurlu ve temiz bir yaşam alanı için çalışıyoruz. Site görevlilerinden güvenlik ekibine, gece bekçilerinden temizlik personeline kadar tüm çalışanlarımızı titizlikle seçiyor, yönetiyor ve yönlendiriyoruz. Ortak alanların düzenli temizliği ve bakımı ile size sadece keyifle yaşayacağınız bir ortam sunuyoruz.
Sitenizde ya da dairenizde teknik bir sorun mu var? Asansör bakımından ortak alan düzenlemelerine, elektrikten su tesisatına kadar tüm teknik hizmetleri profesyonel ekibimizle çözüyoruz. Siz sadece yaşamın tadını çıkarın. Biz sizin için her şeyi düşünüyoruz.
Her türlü soru ve talebiniz için biz buradayız. Evinizin artı bir bireyi olarak her an yanınızdayız. Kerem Nükte Gayrimenkul Site Yönetimi olarak yaşam alanlarınızın her anında sizinleyiz. Huzurlu ve güvenilir bir yaşam için bizimle iletişime geçin.